Merhabalar sevgili yengeç, yükselen yengeç ve aklındaki kişi yengeç olanlar. Çok önemli Şubat ayı, o yüzden ben size böyle tarot kartlarının yanında gezegen kartlarını da açtım hatta. Onların tarottaki karşılıklarını da aşağıya koydum güzellerim. Önce astrolojik etkiyi anlatayım diye. Şimdi çok önemli. Neden? Çünkü bir gezegen sıralanması var ve bu her burcun belli bir evinde olacak. Sizin 8. evinizde etkili oluyor. 11 Şubat'ta bir yeni ay yaşanacak sevgili yengeçler sizin 8. evinizde. İş arayan yengeç varsa aramızda, ben işe girmek istiyorum diyen varsa işte size fırsat 11 Şubat'tan itibaren. Ben pozisyonumu değiştirmek istiyorum diyenler, ben bu işte çalışmak istemiyorum diyenler 11 Şubat'tan itibaren fırsat. Ek iş yapmak istiyorum, ek gelir elde etmek istiyorum diyenler sizin için de fırsat. Veya eşinizin, sevgilinizin iş durumu. Bu da 8. ev konusu. Mesela eşinizin iş durumunda belki problemler yaşanıyordu. Onunla ilgili fırsatlar söz konusu olabilir. Ayrıca işiniz direkt olarak parayla ilgiliyse, yani sıcak para, ticaret mesela yapıyorsanız, perakendeciyseniz, direkt böyle hani mağazada parayla alışveriş yapılan bir yerde çalışıyorsanız ya da bir mağazanız varsa ya da muhasebe finansla ilgileniyorsanız ya da bankacıysanız yine direkt olarak sizinle ilgili yeni iş fırsatları var. Fakat işte çok önemli olan kısmı burada güzellerim. Şu görmüş olduğunuz Merkür, yani bizim tarotta büyücü kartıyla tanımladığımız Merkür iletişim gezegeni, bu da 8. evde. Fakat retro, 21 Şubat'a kadar retro. Bu ne demek? Siz bir iş fırsatı alırsınız. Mesela bir görüşme yaparsınız, ararsınız, sorarsınız, dersiniz ki işte çok güzel geçti, beni niye aramıyor bunlar? Merkür retrosundan dolayı gecikebilir. Ya da biriyle bir anlaşma yapacaksınız, her şey tamam ama bekler. Böyle bir gecikmeler söz konusu olabilir. Ya da bir yerde bir para bekliyorsunuzdur, bu gecikebilir. Ama şu da var, geçmişten hani yaptığınız bir şeyler var belki. Belki unuttunuz bile onu yaptığınızı ya da oradan alacağınız var bir yerlerden. Pat diye Merkür Retrosu'nda gelip karşınıza da çıkabilir güzellerim. Hani beklediğiniz paralar varsa retroda bunlar da gelebilir. Artı Venüs. Güzellik, aşk, estetik, sanat gezegeni Venüs, tarotumuzun imparatoriçesi. O da 8. evinizde. Yani Çalışan yengeçler için iş yerinde aşklara çok açık olduğunuz bir zaman olacak Şubat ayı. İş yerinde böyle dar alanda kısa paslaşmalar, böyle bakışmalar, birbirine hoşlandığını söylemeler, çalıştığınız ortamdan birileriyle bir şeyler yaşamalar söz konusu olabilir. Ama dikkat edin diyorum, Merkür retro olduğu için hem bir ilişki başlayabilir aranızda hem de iletişim sıkıntıları olabilir. Birbirinizi anlamakta zorluk çekebilirsiniz. O yüzden hani bir şey söylerken bir değil üç kez düşünmek gerekiyor Şubat ayı boyunca. Ve Jüpiter de yine aynı şekilde 8. evinizde, bolluk, bereket gezegeni, tarotumuzun kader çarkı. Yani diyor ki sen hangi işe başlarsan ben orayı büyüteceğim. Sen yeni ayda neye karar verirsen ben orayı getireceğim, bolluk, bereket enerjimi oraya böyle saçacağım diyor Jüpiter. Yani tarotumuzun kader çarkı. Yani Şubat ayında giriştiğin işler çok uzun vadeli işler olabilir veya başladığın ilişkiler çok uzun vadeli ilişkiler olabilir. Sadece 21 Şubat'a kadar, ama ben Mart diyeceğim yine garanti olsun. Mart ayının başına kadar Merkür Retrosu'ndan dolayı sadece iletişim konusunda karşı tarafı doğru anlamak ve ona göre tepki vermek. Sadece tepkilerimizi kontrol edelim güzellerim. Buna dikkat edelim. Ve Satürn, o da 8. evinizde. <laughs> Yani gördüğünüz gibi olmayan gezegen yok. Yeni sorumluluklar diyor zaman tanrısı Kronos. Yeni sorumluluklar, yeni başlangıçlar, kurallar, çok fazla kural, böyle işte iş hayatında yeni şeyler, ay eski köye yeni adet ne oluyor diyebilirsin. Çünkü aynı zamanda Uranüs'te de kare. İşte bundan sonra bu böyle olacak, bundan sonra şöyle olacak falan gibi yeni düzenlemeler söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Şimdi Plüton da burada. 17 Şubat'ta bu arada bir Satürn-Uranüs karesi var. Beklenmedik gelişmelere çok açık olun. İş hayatınızda, iş çevrenizde hiç beklemediğiniz insanlardan destekler görebilirsiniz veya köstekler de görebilirsiniz. Bazı insanlara çok dikkat edin. Yeni gelişmeler olabilir ve siz bunlara ayak uydurmak zorunda kalabilirsiniz. Hani istemeden. Çünkü 2021 boyunca bu etkiyi alacaksınız. Yani yöneticiniz size diyebilir ki bundan sonra bu programı kullanacağız. Herkes bunu öğrenecek. Hayda, niye bunu öğreneceğim ki? Ne gerek var diyebilirsiniz. Ve siz ne gerek var dedikçe de 2021 boyunca Satürn-Uranüs karesi sizi bu noktada zorlayabilir. İş yerinde sistemsel değişikliklere gidilebilir. Hiç beklemediğiniz şeyler yaşanabilir, bilir daha doğrusu. Ve Plüto, o da sizin 8. evinizde. Aman diyeyim, Şubat ayında çalışan yengeçler ani bir şekilde ben işimi bırakıyorum, ben istifa ediyorum demeyin. Çünkü Plüto biraz böyle bir enerji bize veriyor.
Merkür Retrosu olduğu için. Bekleyin Mart ayında, güzel fırsatları Mart ayında değerlendirin güzellerim. Çünkü Plüto şu anda evet Kova'da değil. Daha şu anda Oğlak'ta. 2024'te Kova burcuna girecek. Şu an attığınız adımların, şu an attığınız tohumların meyvesini 2024'te tam olarak alabilirsiniz. Yani yeni bir işe girersiniz, 2024'te zirvesinde olursunuz. Veya eşiniz bir iş başlangıcı yapar, 2024'te çok işte yüksek kademelere gelir. Ya da bir miras, nafaka durumları, beklediğiniz şeyler varsa bunlar gelebilir ya da bunlarla ilgili bir süreç başlatabilirsiniz. 2024'te belki çok daha fazlası ya da netleşmiş bir şekilde karşınıza gelebilir. Yani böyle etkiler veriyor güzellerim. Bir de Athena yani Pallas, iletişimle ilgili o da. Athena savaşları kağıt üzerinde kazanıyor. Stratejik zeka, biraz böyle zeki, Mars gibi değil. Mars daha çok biliyorsunuz böyle şeyde meydanda savaşarak savaşları kazanıyor. Ama Athena kağıt üzerinde kazanıyor. Diplomat gibi düşünün yani iyi bir diplomatik zekası var. Yani diyor ki her ne kadar Merkür geri olsa da Pallas'la idare edeceğiz güzellerim. O da iletişim anlamında. O da birazcık savaşçı ama bize birazcık o noktada hani agresifliğimizi frenlememize yardımcı olabilir. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Ani kararlar vermeyelim sevgili yengeçler. Ama işimizi para kazanma veya kariyer, eğitim alan arkadaşlarım için uyarlaması gereken, uyumlanması gereken yeni şeyler varsa hemen hızlı bir şekilde bunlara adapte olmaya çalışalım. Çünkü bu etkiyi almaya başlayacağız. 2021 boyunca alacağız. Yani kaçış yok güzellerim. Bir diğer konu, iş yerinden veya eğitim alıyorsanız okul çevrenizden birileriyle aranızda böyle bir ilişki başlangıcı olabilir. İletişim problemlerine dikkat edelim. Yanlış anlaşmalardan uzak durmaya çalışalım güzellerim. Satürn-Uranüs karesine dikkat edelim. Özellikle Şubat ayının ortalarında ya bu böyle gitmez deyip isyan etmeyin hiçbir şekilde. Aklınızda olsun bu söylediklerim. Belki böyle çok sıkışabilirsiniz ama tarottaki Joker kartıdır bu. Hani bir sakin olalım. Mart ayında yapını yapacaksınız. Bakın bakalım Mart ayında da aynı his geliyor mu içinizden? Ondan sonra yaparsınız. Bu arada buraya koyduğum kartı bazı arkadaşlar soruyor. Buraya da burç kartınızı koyuyorum. Siz yengeç olduğunuz için bu da yengeç burcunun kartı. Bakın bakın asalete bakın şu yengeçteki. Şu asalete bakın. Güzellerim. Yani böyle. Şimdi tarota geçiyorum, harflere geçiyorum. Bir yere ayrılmayın güzellerim.
Şimdi yengeçlerin tarot kartlarına bakalım. Araba kartı, güneş kartı, kupa yedilisi ve kupa beşlisi. Şimdi sevgili yengeçler, özellikle de uzaklarda olan birileri varsa, belki uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız ya da sevdiğiniz kişi geçici bir süre için hani bir yere gitti, belki de bu durumlardan dolayı gelemiyor, böyle durumlarınız varsa onunla diyor yeniden bir başlangıç yapmak için harika bir ay olacak ve sizin hiç beklemediğiniz bir anda, hatta hayal kırıklığına uğradığınızı düşündüğünüz bir anda kupa yedilisi. İşte ya olmayacak galiba, ya ben ne yapayım, başka alternatifleri değerlendireyim bari diye düşündüğünüz bir anda uzak mesafede olan bir ilişkiniz varsa harekete geçebilir gözüküyor. Fakat bu ilişkide hala bazı riskler söz konusu. Yani tekrar aynı şeyi yaşamamak adına malum Merkür Retrosu da var. Böyle bir şey karşınıza gelirse tekrar başlangıç talebi iyi değerlendirmekte, iyi düşünmekte, belki başlangıç kararını vermek için biraz beklemekte, karşı tarafı iyi değerlendirmekte fayda var diyebilirim. Ve devam edelim. Değnek sekizlisi, değnek yedilisi, aziz kartı ve kupa kralı. Sizin gibi su grubunda veya yükseleninde yengeç, akrep veya balık burcu birileri aklınızda varsa eğer, diyor ki ve onunla ilgili çok fazla sabrettiyseniz, artık sabır taşı olup çatladıysanız güzellerim, onunla ilgili çok ani beklenmedik bir gelişme söz konusu olabilir. Fakat bu gelişmede hemen hiçbir şekilde cevap vermemeniz veya hemen atlamamanız lazım. Bakın aklınızda kalsın, Merkür Retrosu var. Aynı zamanda da diyor ki iyi değerlendirin ve aşama aşama gidin. Diyelim bir mesaj mı aldı? Hemen ona yüklenmeyin. Yani işte bana bunu yazdın. Niye yazıyorsun? Sen bana böyle dememiş miydin? Sen bana demedin mi ki beni bir daha arama? Niye şimdi hangi yüzle bana yazıyorsun? Yapıştırmayın güzellerim lafı. Biraz bekleyin, sakin sakin gidin. Ondan sonra güzel sonuçlar Şubat ayının sonlarına doğru elinize gelebilir. Ve devam edelim. Kupa kralı, para beşlisi, Joker kartı ve değnek beşlisi. Kim bu flörtöz? Kimin aklındaki, kimin sevdiği kişi?
Birazcık herkese mavi boncuk dağıtan birisi görüyorum ben burada. Para beşlisiyle birlikte çıkmış. Hatta sizinle de bir dönem sanki flört etmiş de sonra da gitmiş başkalarıyla iletişim kurmuş. Birazcık flörtöz diyor. Bu kişi yeniden bir şansımız olur mu diye gelebilir. Flörtöz sevgilisi olanlar, flörtöz birisinden hoşlananlar dikkat edin, Merkür Retrosu var. Ve ne zaman gelebilir? Değnek beşlisi Şubat ayının sonlarına doğru güzellerim. Fakat aynı zamanda da birazcık da inatçı bir yapısı var onun. Çok inat. Bir şey dedim mi illa onun arkasında duruyor. İlla o dediği şey olacak. Yani hani biraz onun inadını da kırmanız gerekebilir. Peki burası böyle sevgili yengeçler. Şimdi bakalım harf ne çıkacak, rakam ne çıkacak, şuradan çekelim. Rize'nin R'si 1, 8, A 18 çıktı ve E. Belki sizin, belki sevdiğinizin isminde olabilir R, E harfleri. 18 ve ayın 18'ine de çok dikkat edin. 18 Şubat tarihini verdi güzellerim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Aşağıdan Discord'dan gelip günlük ücretsiz fallarınızı almayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere diyorum.